Herkese merhabalar. Bir süredir YouTube kanalını ihmal ettiğimin farkındayım. O yüzden sizlerden tekrar tekrar özür diliyorum. Bundan sonra öğrencilerimiz ve ailelerimizle ilgili daha fazla, daha sık, daha kaliteli, daha güzel paylaşımlar yapma konusunda özen göstereceğimi söylemek istiyorum. Bugün biraz evlilikle ilgili sohbet etmek istedim sizinle. Orada karşılaştığımız danışanlarımızdan da görmüş olduğumuz bir konuyu biraz sohbet edelim istiyorum. Peki nedir bu konu diye sorarsanız hemen söyleyelim. Evliliklerde çiftlerin haklı haksız rekabeti. Cümleyi duyduğunuz anda siz de bunu yaşadığınızı düşündünüz mü hiç? Bir anda sadece amacımızın yaşamış olduğumuz sorunda haklı olmak olduğunu düşündünüz mü? Sadece haklı çıkayım. Karşı tarafın ne hissettiği, ne düşündüğü önemli değil. Ben haklıyım ve haklı olduğumu ona kanıtlamak zorundayım. Tamam, şöyle düşünelim. Bir konuda tartıştığınızda herhangi bir sorun çıktığında haklı olabilirsiniz. Ama bu haklılığınız kavga boyutuna, rekabet boyutuna ya da bir savaş haline getireceğiniz anlamına gelmiyor. Yaşamış olduğunuz sorunun içerisine bakıldığında haklı olan sizseniz yapabileceğiniz en güzel şey sağlıklı bir iletişime geçip ne hissettiğinizi, neler olduğunu, nasıl bir süreçten geçtiğini açık bir dille, etkili bir iletişimle ifade etmek olacaktır. Ama biz bunun yerine genelde şunu seçiyoruz. Ben haklıyım, o haksız. O zaman bunu ona fazlasıyla kanıtlamam gerekiyor. Evet, bir durum karşısında, hemen onunla ilgili bir durum karşısında şöyle yapıyoruz. Ben haklıyım, artık tamamen ona odaklanıyorum. Duygusal paylaşımlar, cinsel paylaşımlar, kahkahalar, espriler, sohbetler tamamen kenara atıyoruz. Ve sadece haklılığımızı gösterebilmek için bir mücadele içerisine giriyoruz. Zihnimizi sadece buna odaklıyoruz ve hiçbir paylaşımı, o huzuru, hiçbir güzelliği görmeden sadece bunun için mücadele veriyoruz. Hatta bir süre sonrasında şöyle bir boyuta geliyor. Hiçbir yapmış olduğumuzda bir paylaşım, bir sevgi, bir ilgi görmek yerine sadece haklı olmak için çaba sarf ediyoruz. Soruyorum o zaman size, ilişkilerinizde yaşamış olduğunuz sorunlarda haklı olmayı mı, mutlu olmayı mı tercih ediyorsunuz? Tabii ki mutlu ve huzurlu olmayı tercih edeceksiniz, değil mi? Ama girmiş olduğunuz mücadele ve girmiş olduğunuz girdap sizi tamamen mutsuzluğa itekliyor. Haklı olmak için yapmış olduğunuz çaba ya da gayret sizi mutsuzluğa itekleyebiliyor. Çünkü bu çaba içerisinde partnerinizi sürekli geri plana attığınız için, onun duygularını, düşüncelerini görmezden geldiğiniz için, hatta haklılığınızı ispatlamak için küçümser tavırlar, sürekli eleştiri içerisine girdiğiniz için karşı taraf da aynı mutsuzluğu yaşıyor. Hatta hem aynı mutsuzluğu yaşıyor, aynı zamanda o da artık bir savaş içerisinde hissediyor kendisini. Ve o da sürekli haklılık çabası içerisine giriyor. İşte bunlardan kaçınmak için yapacağınız en güzel şey biz olduğunuzu kabul etmek. Yaşanan bir sorunda haklı ya da haksız olmak önemli değil. Bunu sağlıklı bir çözüme ulaştırabilmenin önemli olduğunu fark etmemiz gerekiyor. Bazen böyle soluksuz konuşabiliyorum. Genelde soluksuz konuşabiliyorum. Bu da böyle tıkanmalara sebep olabiliyor. Hemen kaldığımız yerden devam edelim. Son olarak ne söylüyorduk? Diyoruz ki eğer ki partnerinizle haklılık savaşına girdiğinizde bir süre sonrasında o da bir mücadeleye, bir savunma içerisine girecek ve sürekli yaşamış olduğunuz sorunlarda sadece haklı ya da haksızı arayan bir boyuta gireceksiniz. Yaşamış olduğunuz sorunun çözümüne ulaşmak için bir çaba ya da gayret olmayacak. O yüzden tekrar son olarak söyleyelim ki yapacağınız en güzel şey yaşamış olduğunuz sorunlarda haklı ya da haksız aramak değil, çözüme ulaşabilmek için birlikte hareket etmek olabilecektir. Ve bu birlikte hareket etmeyi sağladığınız anda da ilişkileriniz daha sağlıklı, mutlu ve huzurlu devam edebilecektir. Hoşça kalın.